Merhaba arkadaşlar, Arzu Craft sayfama hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda da sürpriz oyuncağımızın gövde kısmını örüyoruz. Sihirli halkamızı yapıyoruz. İçerisine altı tane sık iğnemizi yapalım. Sihirli halkamızı kapatıyoruz. İlk ilmeğimize, yani birinci sık iğnemize ilmek kaydırma yapıyoruz. İkinci sık iğnemizden başlayarak her bir ilmeğe iki tane sık iğne yaparak on iki, ilmek sayımızı on ikiye çıkartıyoruz. Evet, on iki olan ilmeğimizi bir sık iğne örüp bir arttırıyoruz. Bir sık iğne örüp bir arttırıyoruz. Bu işlemi altı kere tekrarlıyoruz. İlmek sayımız on sekize çıkıyor. Evet, dördüncü sıramızda da iki örüp bir arttırıyoruz. Bunu da altı kere tekrarlıyoruz. İlmek sayımız yirmi dört olacak. Evet, beşinci sıramıza geldik. üç örüp bir arttırıyoruz. Bunu da altı kere tekrarlıyoruz. İlmek sayımız otuz olacak. Altıncı sıramıza geldik. dört sık iğne yapıp bir arttırıyoruz. Bunu da altı kere tekrarlıyoruz ve ilmek sayımız otuz altıya çıkacak. Şimdi sekiz sıra artırma eksiltme yapmadan dümdüz örelim. Sonrasında eksiltmelerimize geçelim. Şimdi eksiltmelerimize başlıyoruz. yedi örüp bir eksilteceğiz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. bir eksiltiyoruz. Bunu sıra sonuna kadar aynı şekilde tekrarlıyoruz. Yani yedi örüp bir eksiltmeyi dört defa tekrarlıyoruz.
Şimdi altı örüp bir eksilteceğiz. iki, üç, dört, beş, altı örüp bir eksilttik. Bunu da dört kere tekrarlıyoruz sıra sonuna kadar. Şimdi beş sık iğne örüp bir eksiltiyoruz. iki, üç, dört, beş örüp bir eksiltiyoruz. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam edelim. dört örüp bir eksiltiyoruz. Sıra sonuna kadar dört örüp bir eksiltelim. İlmek sayımız yirmi olacak. İki sıra düz örgümüzü örelim şimdi. Arttırma eksiltme yapmadan iki sıra düz örüyoruz. İki sıra düz örgüden sonra sekiz örüp bir eksiltiyoruz. sekiz örüp bir eksiltiyoruz. Bu sıramızın sayısı on sekiz olacak. Birinci eksiltmemi yaptım. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, bir eksiltiyorum. Ve bir sonraki ilmeğe batıyorum. İlmeğimi çıkartıp diğerinden ilmek kaydırma şeklinde bitiriyoruz. Zincirimizi çekiyoruz. İpimizi de kestikten sonra gövdemiz bitmiş oluyor. İçerisine dolgu malzemesi olarak boncuk elyafla sıkı bir şekilde doldurursanız sürpriz oyuncağımızın gövdesi bitti. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayınız. Sürpriz oyuncağımızın tüm aşamalarını bir listede bu köşede toplayacağım. Bitince buradan izleyebilirsiniz.